Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şehir maceramızı ikinci bölümünde devam ediyoruz. Şu an şöminedeyiz, sıcak evimdeyim ama bu evden ayrılmam lazım. Şimdi bu ev neden böyle camlarla kaplı? Çünkü evi karantinaya aldım. Çünkü evin sahibi kayıp. Bu evi normalde ben yapmadım. Başka bir sahibi var. O kayıp. Yani 2 gündür ona ulaşamıyorum. O yüzden evi karantinaya aldım. Öylesine güzel duruyor diye yaptım. <clears throat> Neyse çıkalım buradan. Şimdi en sonki bölümümüzde bu evi karantinaya almamıştık. Sadece bu ev vardı. Balcı yazısı çizmiştik. B harfini nasıl çizeceğimi buldum bu arada. Böyle bir rezidans yapmıştık. Şimdi neler eklediğime bakacağız. Sokak lambaları birincisi. Güzel böyle hoş sokak lambaları ekledim. Güzel duruyor. Hem şehirde ışıksız kalmamış oldu. Asıl amacı zaten o. Ve ikinci olarak Türk bayrağı. Güzel, kalın, büyük bir Türk bayrağı yaptım. Böyle dalgalanma efekti falan da koydum. Yıldızı artı şeklinde yaptım çünkü yani öbür türlü nasıl çizileceğini bilmiyorum. Artı hoş durduğu için öyle bıraktım. Ve dalgalanma şey falan yaptım. Bence güzel de oldu. Buraya başka bir şey yapmadım. Burada o sahibin mezarı var. Adı soyadı çıkmasın diye yaklaştırmıyorum. İnşallah gözükmemiştir. Ya gözükse de bir şey olmaz da. Ne olur ne olmaz işte. Buraya canım sıkıldığı için bir kral tacı yaptım. Tacı. Aynen abi. Kral tahtı yaptım. Hoş da oldu. Böyle her yeri görüyor. Şu ileri göremiyorum çünkü çanklarım düşük. FPS'i azalttığı için çankları düşürdüm. Burada Steve heykelimiz var. Mezara fotoğraf koyarlar ya, ben de öyle bir heykel yapayım dedim. Hoş da oldu bence. Benziyor. Benzemiyor mu? Yani dürüst olalım. Bayağı benziyor bence. Bütün ayrıntıları eklemeye çalıştım. Şu köşede kıvrımdan şuraya kadar yani. Arkada var ya. Bayağı uğraştım. Neyse. Sıradaki şeyimiz. Yolu uzattım. Yolu ilerlettim. Aslında az ilerlettim. Yani çok fazla ilerlettiğim söylenemez şuraya kadar. Evleri yaptıkça yolları ilerletmeye devam edeceğiz. Sonra bir hayvanat bahçesi yapmaya başladım ve yine yağmur başladı, lanet olsun. Açtım hava durumu. Böyle minik bir hayvanat bahçesi yapmaya başladım. Daha yapım aşamasında. Hatta bir tane pandacık kaçmış. Merhaba dostum. Nasılsın? Sen de mi gitmek istiyorsun oraya? Üzgünüm dostum ama seni oraya alamam. Sen çok büyüksün. Neyse. Şimdi buradan girdiğimiz zaman şöyle minik bir kapı koydum. Plakaya basıp giriniz. Neden plakayı basıp girelim? Bunu sonra anlatacağım. Ve şöyle bir şey yaptım. Bu köylüler niye burada diye.
Şöyle baktığınız zaman hoş geldiniz. İsim etiketi koydum ama böyle bir görevli size hoş geldiniz diyormuş gibi gözüküyor. Burada giriş ücretsizdir diyen bir bekçimiz var. Şimdi şöyle basıp bir girelim. Ne olduğunu sonra anlatacağım. Böyle kürekle yollar yaptım. Ve burada da minik bir market sistemi yaptım. Ve seyyar satıcı şeyi yaptım. Diyelim bizim 10 tane elmasımız var. Biz de buradan balık alıp kedileri beslemek istiyoruz. Kedileri beslemek serbest. Kuralları da orada yazıyordu. Sonra gösteririm. Diyor ki 10 balık bir elmastır. Siz elmasınızı atıyorsunuz. O alıyormuş gibi gözüküyor. Elmasınızı alıp gidiyorsunuz. Altında tabii ki huni var. Orada birikiyor elmaslar. Böyle minik bir sistem yaptım. Gayet de hoş oldu bence. Şimdi devam edelim. Şu elmaslarını al abi. Buraya kemik tozlarıyla falan yeşillendirdim. Buraya kediler spamladım. Merhaba dostum. Papağan koymadım. Papağanların yeri orası ama bu kaçtı. Pislik. Seni sevmiyorum. Kaçanları sevmiyorum. Burada kurallarımız var. Park kuralları. Şimdi hepsini burada okumayacağım tabii ki. Devam. Buraya oturma yerleri yaptım. Lan. Bunun ismini bilmiyorum ama şey, hani parklarda olur ya. Böyle şelale gibi falan. O tarz bir şey yapmaya çalıştım. Şuradan sular geliyor falan. O tarz benzetmeye çalıştım. Buraya oturma yerleri klasik. Böyle dedeler gelip oturuyor böyle. Şu an tabii oturmamaları lazım. Sokağa çıkma yasakları var. Neyse. Buraları da işte kemik tozlarıyla falan. Buralara oturma yeri yaptım ve burada papağanlarımız var. Siz niye buraya toplandınız lan? Kediyi mi tavlıyorsunuz ha? Şapkınlar sizi. Burada yemlerimiz var. Alan ücretsiz besleyebilir. Ve burada bir uyarımız var. Lütfen papağanlara çikolata vermeyin. Çünkü şöyle göstereyim. Ki biliyorsunuz büyük ihtimal. Nerede o mavili? Mavili nerede? Kaçtı herhalde. Üzgünüm beyler, birinizi kesmek zorundayım. Bir papağana kurabiye verdiğin zaman zehirlenerek ölüyor. Çünkü kurabiye onları zehirler. Çikolata onları zehirliyor işte. Şimdi burada müzik diskimiz var. Nedeni siz benden daha iyi biliyorsunuz. Dans edin bakalım. Küçük papağanlar. İşte böyle disco tarzı, hepsi böyle kafasını sallıyor. Hoş bir ortam oluşsun diye disk koydum ve diskleri kullandıktan sonra yerine koyunuz diye bir Uyarı astım. Buraları yanlarını kapladım vesaire. Şimdi bu ne işe yarıyor diye söylemiştim. <clears throat> Cevabını vermemiştim. Şimdi burada bir tane fırlatıcımız var. Buna bastığımız zaman çalışıyor. Ve buraya bir tane kızıltaş meşalesi atıyor. Burada eşyanın önemi yok. Ben öylesine kızıltaş meşalesi kullandım. Şimdi diğer giren buna bastı ya. Bir tane atıyor. Hop bir tane daha. Böyle her giren çıkışta buna basmadığı sürece, diyelim burada 18 tane var ya. Bugün oyunun içinde yani şu ana kadar 18 kişi gitmiş bu parka. Hani marketlere girdiğiniz zaman, bir saniye tam size çekeyim. Mağazalara girdiğiniz zaman ürünün parasını ödemediğiniz zaman alarm öter ya çıkarken. Onlar aslında müşterilerin sayısını belirlemek için de işe yarıyormuş. Ben de o tarz bir sistem yapmaya çalıştım. Burası bu şekilde. Burada da uyarı var. Plakaya basıp giriniz diye. Burada minik evlerimiz var. İki katlı. Bazısı iki katlı, bazıları tek katlı. Bu da iki katlı. Bu tek katlı. Bu da iki katlı. Panda buraya gelmiş. Burada evlerimiz var. Rengarenk. Tek katlı ama hoş duran evlerimiz var. Tabii ki içlerini doldurmadım. Ona uğraşamam. Market sistemi geliştirdiğimiz zaman siz gelip kendiniz alabilirsiniz. Ya lanet olsun, bir dur ya yağmur, dur dur. Anıl video çekiyor, hemen yağmur yağdırmalıyız haydi. Diye hepsi bir anda düşmeye başlıyor herhalde. Ve burada Trabzon Shop'umuz var. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Marketimize hoş geldiniz. İyi alışverişler. Böyle sözleri olan köylülerimiz var. Burada da ışık bloklarımız var. Trabzon Shop. Neden Trabzon Shop? Çünkü burada hem mavi hem kırmızı renk kullandım. Sonra bir bakayım. Baktım Trabzon oldu. Ben de öyle yapayım dedim. Bunda o sayı sayan sistemi koymadım. Böyle gördüğünüz gibi marketimiz duruyor. Fiyatları tabii daha belirlemedik. Burada da renkli kıyafetlerimiz. Ve burada özel market ürünü Trabzonspor kıyafetimiz var. İşin garibi ben Trabzonlu değilim. Ben Fenerbahçeliyim. Neyse. Burada bir kasamız var. Burayı personel harici giriş yasaktır. Buraya giriyoruz. Ve burada da kasamız var. Burayı açıyoruz. Ürün parayı alıp buraya koyuyoruz. Bunu nasıl saklayacağız? Bundan aldık ve shift'e basıp koyduğumuz zaman böyle saklayabiliriz. Böyle bir şey yaptım. Burada da buraya da bir bahşiş yeri koydum.
Bugün Allah için ne yaptın? Hani marketlerde sadaka yerlerine yazar ya, bugün Allah için ne yaptın diye. Ben sadaka yerine bahşiş yazmayı tercih ettim. Diyelim elmasınız var. Bir tane elmasınız var. Atayım diyorsunuz. Atıyorsunuz. Hop gidiyor buraya. Sistem bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Buradan da ikinci kata çıkıyor ama daha ikinci katı yapmadım. Bu şekilde şehir yapmaya devam ediyorum. Dediğim gibi IP'den siz de şehrime gelebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.